Merhabalar. Bugün sporcularda el bilek yaralanmaları konusunda biraz sohbet edeceğiz. Daha önceki videolarda ne tip yaralanmalar, ne tip sorunlarla karşılaştığımızdan bahsetmiştik aslında. Bu videonun konusu biraz daha çok bu yaralanmaların, bu ağrıların önüne nasıl geçebiliriz? Onunla ilgili olacak. Sporcularda el bilek ağrısı aslında çok rastladığımız bir problem.
Nasıl?
Bu spor yapan kişiler profesyonel sporcular da olabiliyorlar. Amatör düzeyde sporla ilgilenen kişiler de olabiliyor. Bun, bu kişilere ne gibi tavsiyelerde bulunabiliriz öncelikle en temelden başlayarak?
Aslında ikiye ayıralım. Biz amatörler ve profesyonel sporcular olarak.
Hı hı.
Çünkü profesyonel sporcularda genellikle yani daha ağır yüklenmelere bağlı çok daha ağır hasarlanmalar oluyor ama amatör sporcularda genellikle basit travma sonrası bile başlayabilecek el bileği ağrıları karşımıza geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Amatör sporcular özellikle yani bir şeyi birden herkes gibi yapmaya çalışıyorlar. Bunun e, genellikle e, etkisi el bileği ağrısıyla karşımıza geliyor. Bir işi hemen yapmaya çalışmak veya en ağır yüklere girmek e, gerçekten alışmadan veya yeterli antrenman süreci geçirmeden e, başlamak e, vücudumuzda sorunlara yol açıyor. Bu e, şeylerden, yüklenmelerden en önemlisi de el bileğine gelen yüklenmeler.
Evet.
Bu en ağır cismi kaldırmak veya en ağır yükü yüklenmek gibi şeyler genellikle toplumumuzda veya e, eğitmenler tarafından yeterince e, gösterilemeyen e, sporcularda sorunlar yaratıyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Bir işi alışkanlık haline getirip ondan sonra hafiften başlayıp yavaş yavaş kuvvetleri artırıp ondan sonra e, gerçek ağırlıklara, yüksek derecedeki ağırlıklara geçmek lazım. İkinci bir şey, herkesin vücut yapısı her sporu yapacak şekilde olmayabilir. Bazı ha, e, insanlarda bağ yapısı özellikleri nedeniyle çeşitli gevşeklikler, el bileğinde veya işte vücudun başka kısmında, e, omuzunda veya dirseğinde başka sorunlar oluşabilir. Her spor el bileğiyle veya elle yapılacak durumda değil, kendine uygun spor tarzını seçmek lazım.
Bir de herhalde öncesinde bir ısınma mutlaka gerekli.
Kesinlikle.
O bahsettiğimiz kas ve ligamenlerin bir şekilde esnetilmesi lazım ki yüksek derecedeki ağırlıklara kuvvet verebilir hale gelsinler.
Ve tabii yani mesela bazı yerlerde küçük ağırlıklarla sorunları yaşamaya başlandığı zaman O hareketlerin e, korunması amacıyla çeşitli apareyler veya sargılarla da koruma ve destekleme işleri yapılabilir.
Destekledim.
El bileğinde en çok yüklenme aşırı yukarıya kaldırmak, yani aşırı e, ekstansiyon dediğimiz hareketlerde çok yaralanma oluyor.
Evet.
Özellikle bağ yaralanmaları e, veya e, dışarı doğru aşırı gerginlik sağlayan hareketlerde.
Bu pozisyon aslında şınav çekerken bir oluşuyor. İki, ağırlığı kontrolsüz kaldırıldığı zaman şu pozisyonda tutması gerekirken yüksek ağırlık çalışma gayretiyle el bileği aslında dışa doğru dönüyor.
İkincisi de
Kişi ağırlığı kaldırıyor ama yine de bileğe ters bir yük binmiş oluyor. Orada amaç, hedef daha doğrusu bileği düz pozisyonda tutarak o ağırlığı kaldırabilmesi lazım. Bu çok atlanan nokta.
birden gelen birden gelen aşırı yüklenmeler ana sorunları yaratıyor diyelim.
Evet, evet.
Bir de bir de mikro travmalarda tabii bu işi yükle, yüklenebilir ama akut yaralanmaların en önemli özelliği birden gelen ağır ani yüklenmeler bizim el bileğindeki hasarlanmalarımızın ana nedeni olabilir diye söyleyelim.
Özetleyecek olursak o zaman bir... Tabii. Ani ters yönde gelen darbeler. O zaman özetleyecek olursak bir kişi önce kendisinin uygun olup olmadığını bir ölçmesi lazım o spor için.
Evet.
Herkesin her sporu yapması şart diye bir durum yok. İki, ısınma çok önemli. Kas ve bağların gevşetilmesi, esnetilmesi için. Üç, doğru pozisyonda hareket
De her şey yavaş yavaş geliştirilmeli.
ve yavaş yavaş gelişmeli. Buna da
Birden en, en yüksek ağırlığa çıkmadan önce yavaş yavaş ağırlıklarla devam etmeli.
bu dö- evet.
Bu uzun bir süreç.
Bu dört nokta önemli spor yapanlar için.
Ee, bu videoları bilgilendirme için çekiyoruz. Ee, eğer bir sorunuz varsa mutlaka doktor kontrolünde ve doktor gözetiminde tanısını ve tedavisinin alınması önemlidir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz.